Dökelim. Gel salona dökelim gel.
Salonda olmaz, üstlere kaçıyor.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekmeye tekrar başlıyorum. Çünkü arkadaşlar YouTube'umda bir sıkıntı çıktı işte. Kerim abim geldi, düzeltti. Bu arada Kerim abimin kanalının ismi var. Tahmin edin. Abdülkerem Şener. Dediğinizde çıkacak. Onun da kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunu açacağım da. Heh, açılıyor mu? İşte. Geçtir. Şimdi <laughs> oyun tabii bug'a girdiği için kontrol edemiyorum iyi. Şimdi güzel diyor. <laughs> Neyse güzel bir şey aramadım da. Kardeşim de içeride şey yapıyor derken ben de birden. Arkadaşlar bu aradan canlı ders televizyondan erken çekmem gerekti. beş dakikam kaldığı için bu video beş dakika olacak maalesef. Şimdi her şeysi yıkadı. üç, iki kişi şu şey salmazsak kafasında bir şey olan, onu saymazsak öbürü iki kişi. Son bir tane bir şey alır diyor ama ben almayacağım. Şimdi şey yapıyorum. Abdülkerem yani Kerem abim de burada şu an. <laughs> Kardeşim onu kovalıyor. <laughs> İyi mi şöyle? <laughs> Eğer gerçek suratımı göstermemi istiyorsanız öbür videomda da söylemiştim. Alem bin abone olursa gelecek. Kerim abim de iki yüz abone olursa gelecek. Hadi bakalım. iki yüz abone olursa Kerim abim gelir. Tabii siz onun suratını biliyorsunuz ama neyse. Ben onun videosunu izliyorum. Yani az çok güzel. Seviyorum videosunu. Güzel de diyebilirim arkadaşlar. Böyle söyleyebilirim. Hop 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 hop. Tamamdır. Bu çıktı. Şimdi ne çıkacak acaba? Oo, kral mı? Ben tamam. Ben kral tacını seçtim. Artık ben alik olamaz. Ana kral gitti ya. <laughs> Hemen şöyle hızlı gideyim. Bu sesi ana kral gitti la. Tanıyor musunuz? Lütfen. Oha. Oradakiler ne alaka? Sanırım burada bir de zaten çıkacak mıydı, çıkmayacak mıydı bilmiyorum. Ama genelde arkadaşlar aa kaybettik. Arkadaşlar bayağı bir şey yani. <laughs> Hiç anlamadım, giydiğimde param çoktu. Bir baktım gözümden para uçuyordu. <laughs> Ben sırayla yapıyorum arkadaşlar. Siz de, size de taktiğimi vereyim mi? Şu reklama bir çıksam göstereceğim. En iyisi arkadaşlar ben videoyu burada keseyim. Daha sonra kalede tekrar açacağım. Evet arkadaşlar reklama geçtim. Şimdi bunu da sekiz yapıyorum. Hop. Hemen kılıçlı güçlendirdim. beş dakika oldu mu arkadaşlar? Videomu maalesef bitirmeliyim çünkü canlı dersi giyeceğim. Öğretmenim de Ahmet Köse. Okula da gidiyoruz yani. Öyle bir şey var. Devlet tabi açıkladığı için öyle bir şey oldu. <laughs> Devlet mi? Kimdi onu unuttum. İzlemiştim de. Ama bu sefer yendim. Bu sefer hiç kalkanız yok. Öl pis kral. Şimdi o balam bayağı bir param oldu ama. Yine mi ya? Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün videom bu kadardı. Eğer ikişer videomu atmak isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.